Arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle aynı yeni FIFA Mobile oynuyoruz. Oğlum, dünkü videoya ne yaptınız la? Dünkü videoya ne yaptınız? 9 abone geldi bir günde. Gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi video başlıyorum. Biliyorum. Şu an pek şey olmaz da. İşte gidiyoruz. Coşuyoruz. Hedefimiz de 400'e yakınlaştırıyoruz. Böyle gidiyor işte. Dün biliyorsunuz Mane çıkartmıştık. Mane çıkartmıştık biliyorsunuz. Şuraya geliyor. Şu ana hesap. Dur. Dur. İşte anlayacağınız bu kadar güzel abone gelmesi, çok teşekkür ederim. Biliyorum da sesim biraz kötü geliyor işte, ben de bilmiyorum. Buna yeni şey gelmiş. Bu ne anlamadım lan. Şimdi bir mağazaya gidelim. Alalım şimdi. Beleş var mı burada? Beleş, beleş. Beleş günlük veriyor ha. Beleş günlük. Beleş günlük diyorum buna. Beleş günlük. Çünkü beleş veriyor. Hop. İşte şuna bakalım. Bu da mağaza herhalde. Yani ben bu oyuna girmeye 1-2 ay oldu. Yok, 3 ay oldu. Yani bayağı bir şey oldu. Dün söylediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. 400'e çok yakınlaştık. Şimdi ben öncelikle Ramazan'a gideyim. Ramazan bakmış mıydık lan? He, baktık. Bu böyle. Bu şimdi buna güzel MRS. MRS. İsmi güzel geliyor. Şimdi bunu yapalım diyorum ama bu 8 kupa diyor. Bu neymiş? Santıla. Ne diyor burada, ben anlamadım. Buna bakalım bir. Aha anladık. Bu neymiş lan? Maç. 1-0 önde. MRS birinci puanı. Fişi. Ben bunları yapasıya kadar görüşürüm. Ben bu maçları yapasıya kadar beklemede kalın. Evet arkadaşlar. Şu maçı yapmadım çünkü sinirimi bozdu. Profesyonelmiş. Ben reklamdan fiş aldım. Şimdi şunu açalım da. Hayır, bunu almayacağım. Lan bu ücretsizmiş da. Alınır aslında bu ama. Alınır. Alınır. Alınır, ücretsiz. Hemen alıyorum. Ve 1.90 santralık bedavaya Kamerunluya. Şu an tepemde kardeşim var. Tepemde kardeşim var, konuşuyor.
Şu an onu bedava aldık. Şimdi şunu açıyorum. Bakmıyorum. Kardeşim açıyor bunu. Aç Erva. Açtı. Ne çıkıyor? Hiçbir şey. Ya 80'de Green Fellows ne? Ya Erva. İşte hiçbir şey çıkmadı. Dolandırıldım mı? Şu görevi alalım da. Tepemde şu an Erva var. Erva. Yok, Erva tepemde şu an hiçbir şey yaptırmıyor. Bu arada bu geliyor ha. Hı, tamam, gitti üstümde. Bu da geliyor, bunu alalım. Uzun zaman oldu bunu almayalı. Ya. 600 kredi. 25. seviyedeyiz. Arkadaş. Ne oldu lan? Açalım şunu. Tamamdır. Tamamdır. Şunu alalım. Bunu da açtık. Evet, bunu da açtık. Şimdi şuna bakalım. Ben bunu tamamlamıştım lan. Aha. Aha. Ne oldu lan? Allah Allah. Nerede lan? Neyse. Şimdi zaten var mı bir şey? Burada bir şey yok. Karşı atak var. Karşı atak oynarız da. Hani bu kadar uzatmayalım ya. He, bu arada şey vardı. Dur şu maçı bitirelim ya. Evet, bitirmiyorum. Uzun sürer. Turnuvalardaydı. Ben neydim lan? Ha, Manchester City daha bir şey yapmadım. Ödülleri de böyle veriyormuş ha. Şampiyon 30 ilk galibiyet yine. Amatör efsaneviye. Abi efsanevi yapacağım ben. Bir dakika lan. Sponsorluk. Bunu yaparak aç diyor. Tabii ki de ben burada bir şey şampiyon olan değil de Galatasaray mı alsam ben? Galatasaray alayım, ülkemizi temsil edeyim. Karıştır abi. Yok, karıştırmayacağım, oynayacağım.
Ama çok mantıksız. Oh, tamam. Anladık anladık, stadyum gösteriyorsun, anladık. UEFA'ya girdik alt üstü. Şimdi bir daha çekiliyorum. Böyle böyle kasa kasa hile yaptım ben. Evet, böyle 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 hile yapıyorum. Güzel oldu ya. Aha. Neyse. Benden bu kadar. Dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın. Hepiniz videoya like atmayı unutmayın. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Biraz güzel ama.